Sevgili seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri'nin toplumsal olaylarda ve Irak Savaşı'nda kullandığı ses silahı artık Türkiye'de. Yaydığı yüksek ses dalgalarıyla karşısındakini hareket edemez hale getiren silahın talipleri arasında İstanbul Emniyet Müdürlüğü de var.
Terörist saldırılar, toplumsal olaylarda çıkan arbedeler, hepsini sadece sesle, daha doğrusu bu ses silahıyla engellemek mümkün. Uzun menzilli akustik sistem, yani bildiğimiz ses silahı, Amerika'nın özellikle toplumsal olaylarda ve Irak Savaşı'nda kullandığı bir sistem bu. Şimdi bunun ne kadar etkili olduğunu görmek için boş bir alan seçtik. Deneyeceğiz bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Evet, tiz bir uyarı sesi seçtik. Deneyebilmek için ses yavaş yavaş yükseltiliyor. Ben kendi sesimi duymakta gerçekten zorlanıyorum. Bayağı bir uzaklaştık ama gerçekten dayanılmaz boyuta ulaşmaya başladı. Bu silah, bu ses silahı on binlerce insanı bir anda uzaktan etkisiz hale getirmek için birebir. Yüksek şiddetteki sese maruz kalan kişinin ilk tepkisi kulaklarını kapatmak ve sesten mümkün olduğunca uzaklaşmak. Amaçlanan da bu zaten. Ses yavaş yavaş yükseltiliyor. Bu arada siz televizyonunuzun ayarıyla oynamayın. Biz sizi için sesi dayanabileceğiniz bir boyutta tutmaya çalışacağız. Gerçekten konuştuğumu bile anlamıyorum. İnanılmaz. Yeter. Evet. Geriye inanılmaz bir çınlama, baş ağrısı ve gözlerinizi yaşartacak bir acı kalıyor. Cihaz 30 derecelik açıda etkili. Sadece belirli bir alana.
Sadece belirli bir alana odaklanmış şekilde sesi iletebiliyoruz.
Şu anda rahatsız edici olmaya başladı.
Evet, evet.
Ses metrelerce öteye aynı şiddette ulaşabiliyor. Yaklaşık 100 metre uzaktayız. Şu anda bile dayanılmaz boyutta.
Oldukça, oldukça. Sizi duymakta bile zorlanıyorum şu anda.
Daha ne kadar etkili? Kaç metre daha etkili?
300 metreye kadar mesajı çok rahat iletiyor. Rahatsız edici etkisi 150-200 metreye kadar test edilmiş durumda ama daha uzağa da gidebilir.
Amerikan Deniz Kuvvetleri'ne ait bir geminin Yemen'de uğradığı terörist saldırıda 17 denizcinin hayatını kaybetmesinden sonra ses silahı güvenlik alanında kullanılmaya başladı. Bugün Amerika'da polis ve askerin en etkili uyarıcı silahlarından biri olarak görülüyor.
O anda konuştuğunuz herhangi bir mesajı yine uzun bir mesafeye aktarabiliyor. Dikkat! Yasak bölgeye girmiş bulunuyorsunuz. Derhal geri dönmezseniz müdahale edilecektir.
Slogan atmalarına veya hatta şiddetle hareket içinde bulunmalarına bir miktar müdahale edilebiliyor.
Ses silahının ilk taliplilerinden biri de İstanbul Emniyet Müdürlüğü.
İstanbul Emniyeti son derece memnun kaldı yaptığımız demolardan.
Peki bu kadar rahatsız eden bir ses sağlık açısından zararlı olabilir mi?
135 desibel bir jet motorunun verdiği ses miktarı. 160 desibele ulaştığınızda anlık olarak duyduğunuzda işitme kaybına adım atmış oluyorsunuz. Bu cihaz 160'ın altı olan 155-154 desibel seviyesine maksimum güçte ayarlanmış durumda.
Emniyet güçlerinin elinde artık kanatmadan, zehirli gazlarla müdahale etmeden eylemcileri etkisiz hale getirecek bir silah var. Tabii rağbet görürse.